Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf matematik ikinci dönem ikinci yazılı çalışması yapacağız. Hangi sayının yüzde yirmisi altmıştır? Burada sayıyı bilmediğimiz için sayıya A dediğimizde yüzde yirmisini altmış olarak yazıyoruz. Yazdığımızda şey altmış değil yüz olarak yazacağız. altmışa eşit. E burada yüzde yirmiden kurtulmamız lazım. O yüzden yüzde çarpıyorum ve yirmiye bölüyorum. yirmiler gitti, yüzler gitti. Aynı şekilde bu tarafı da yüzde çarpıp yirmiye bölüyorum. Ne kaldı buradan? A eşittir. yüzü yirmiye bölersem beş, beşe de altmışı çarparsam üç yüz cevabını bulurum. yüzde otuz altısı yüz sekiz olan sayı kaçtır? Burada da yine aynı mantıkla yapıyoruz. A sayısının yüzde otuz altısını bulacağız. yüz sekize eşitmiş. O zaman yine işlemlerimizi yapalım. yüz bölü otuz altı çarpı yüz bölü otuz altı. Yüzler gitti, otuz altılar gitti. Bu tarafta A kaldı. Bu tarafa baktığımız zaman da otuz altı ile yüz sekizi sadeleştirirsek e, kaç yapacaktır? üç, üç kere vardır. üç ile de yüzü çarparsak üç yüz cevabını bulmuş oluruz. seksen sayısının yüzde kaç eksi elli altıdır? seksen sayısı yüzde e, x bölü yüz. Bunu iki yolla yapmak istiyorum bu arada. Onu da belirtelim. Ee, yine elli altıya eşit. seksenden kurtulmak için bu sefer paydaya seksen, paya yüz yazıyoruz. Yüzler gitti, seksenler gitti. Aynısını buraya da yazıyorum. yüz bölü seksen. Ee, sıfırlarımızı götürelim. elli altı sekiz, sekiz kere yedi elli altıdır. O zaman x'imizi ne buluruz buradan? yetmiş buluruz. Burada şu mantığı da kurabiliriz. Ee, burada yüzde yetmişi elli altı olduğunu bulduk. Ancak kaç eksiği demiş. Yani biz burada aslında eksiğini sorduğunu söylüyoruz. Yani yüzde yetmişi elli altı ise bizim ne kadar eksiktir? yüzde otuzu eksiktir. yüzde yetmişi elli altı çünkü. Burada şu mantığı kullanalım istiyorum ben de. seksenden elli altı çıkartacak olursak seksenden elli altı çıkartalım. Ne kalır? yirmi dört kalır. O zaman diyoruz ki seksenin yüzde kaçı yirmi dörttür. Hiç eksiğine girmeden bu şekilde de yapabiliyoruz. O zaman bunu da farklı bir yol olsun diye yüzde değil paydaya tam kısmı yazıyoruz. Tam kısmımız ne? seksen. Paydamızı yüz yaptığımız zaman bize cevabı verecektir. İkisini de sekize bölüyorum üç, sekize bölüyorum on. Paydayı yüz yapmam lazım. O zaman ne yapıyorum? onla genişletiyorum. O da ne yapıyor? otuz bölü yüz yapar.
Bu da yüzde otuzu simgelemiş olur. Bu da ikinci yoldur arkadaşlar. Şimdi burada e, çıkarmayı unutmuyoruz ancak. Bu önemli nokta. Çünkü eksiği diyorsa çıkarmamız gerekiyor. Uzay üç yüz otuz sayfalık bir roman e, ilk gün otuz üç sayfasını okuyor. Buna göre Uzay ilk gün romanın yüzde kaçını okumuştur? Bunu ikinci yöntem, burada yaptığımız ikinci yöntem e, kullanarak çözmek istiyorum. O da nedir? otuz üç bölü üç yüz otuz. İkisini de otuz üçe bölersem ne olur? bir bölü on olur. bir bölü yüz on olur. otuz üçe yok. bir bölü on olur. E bunu da onla genişletiyorum. on bölü yüz yapar. E on bölü yüz neye eşittir? yüzde ona karşılık gelir. Yukarıdaki verilen şekilde A O F noktaları doğrusal. O B, O B neymiş? Şurası. Bundan bahsediyor ve O E yani bu ışından bahsediyor. Sırasıyla A O C ile D O F açılarının açıortaylarıymış. Açıortay gördüğümüz zaman direkt şunu yapıyoruz. A A B B diyoruz. O zaman iki A artı iki B artı altmış neye eşittir? yüz seksene eşittir. O zaman iki A artı iki B neye eşittir? yüz yirmiye eşittir. Çünkü altmış fazlası yüz seksen ise iki A artı iki B yüz yirmiye eşittir. Burada her ikisini ikiye bölecek olursam A artı B altmış olur. Şimdi bu önemli kritik bilgimiz. Bunu kullanacağız. Çünkü bize soruda nereyi soruyor? B O E'yi soruyor. B O E yani burayı. E burada neler var? A var, B var ve altmış var. E o zaman bizim yukarıdakini aslında e, altmış eklemedik mi? Aslında burada A artı B'ye altmış ekliyoruz. O zaman A artı B yerine altmış yazıyorum. E, bir altmış da buradan. O zaman ne yapar? yüz yirmi yapar. Yani burası neymiş? yüz yirmi dereceymiş. Şimdi burada da e, ne kuralımız var direkt baktığımız zaman zigzag kuralımız var. Zigzag kuralında sol tarafa bakan açılar sağ tarafa bakan açılara eşit oluyor. Toplarsak ne gelecek burada? seksen beş gelecek. Burada da şu açılar da dahildir. E seksen beş olması lazım. kırk beş burada. O zaman seksen beşten kırk beş çıkardığımız zaman buradaki iki açının toplamını bulmuş oluruz. Bu da nedir? kırktır. E bize de B A C ve e, E F G açılarının toplamını sormuş. E biz de zaten bu ikisinin toplamının kırk olduğunu bulmuştuk. Yukarıdaki verilen şekilde B F ile D G paralelmiş. Paralelliği gördüğümüz zaman e, ve bu şekli gördüğümüz zaman buna kalem ucu kuralı diyorduk. Yani bu üçünün toplamı üç yüz altmış olduğunu direkt söyleyeceğiz kalem ucu kuralından.
E burada da yine doğrusal açı var. Yani burası kırk ise burası da yüz kırk olur. yüz seksenden kırk çıkardığımız zaman buluruz bunu. yüz kırkı buluruz. E burası iki A ise burayı da yüz seksenden çıkardığımız zaman burayı bulmamız lazım. Yani yüz seksen eksi iki A olarak burayı da bulduk. Şimdi bu üçünün toplamı neye eşitmiş? üç yüz altmışa eşitmiş. O zaman yazalım. yüz kırk artı yüz seksen eksi iki A artı yedi A eşittir üç yüz altmış. yüz kırk ile yüz sekseni toplarsak ne yapar? üç yüz yirmi yapar. Eksi iki A ile yedi A'yı toplayalım. Direkt. Eksi iki artı yedi artı beş A yapar. üç yüz altmış. E, üç yüz altmış burası nedir o zaman? kırktır. Yani beş A'mızı ne bulduk buradan? kırk bulduk. O zaman A'mız nedir buradan? sekiz olduğunu söylemiş oluyoruz. Geldik buraya. Burada da yine üç tane paralelliği vermiş. Direkt bunları söylüyoruz. E burada paralelliği gör, görünce direkt şunu düşünüyoruz. Bakın. E, bilinenden bilinmeyene doğru ilerlemek. E burada şu paralelliği çizmiş bize zaten. Bazı sorularda hatta bunu çizmez. Biz kendimiz çizmemiz gerekebilir. Ama bize burada soruda çizmiş. O zaman bunu çizmemize gerek kalmamış. Zaten paralel olduğunu bize çizerek göstermiş. Ne diyoruz? U kuralı var. U kuralından yetmiş artı otuz artı iki y niye eşittir? yüz seksene eşittir. O zaman yüz artı iki y niye eşittir? yüz seksen. O zaman iki y neye eşittir? seksene eşittir. E, y'miz ne gelecek buradan? kırk gelecektir. E, y'miz kırk ise iki y ne gelecek buradan? iki çarpı kırktan seksen gelecektir. E, bu ikisinin toplamı yüz seksen olduğunu biliyoruz. yüz seksenden seksen çıkartırsak yüz kalacaktır. yüz dediğimiz şey neresi olacak? dört x olacak. E, dört x, e, o zaman ne yapacağız? E, dört x dörde böldüğümüz zaman yirmi beş olarak x'imizi de bulmuş olacağız. E, x'imiz yirmi beş ise bize x artı y'yi soruyor. Yani kırk artı yirmi beşi soruyor bize. Bu da altmış beş olarak bulmuş oluyoruz. Bir düzgün altıgenin ve ongen düzgün olduğunu da dikkat çekelim. Aşağıdaki soruları formüllerle açıklayarak cevaplayınız. Formüllerle dediği için önce formüllerimi ben yazalım. Hatta şöyle bir çizgi çizelim. Çizgimizi çizdik. Ne diyeceğiz? Ee, buraya formül, burası altıgen, buraya da ongen için soruları çözelim.
İç açılar toplamı kaç derecedir? İç açılar formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksendir. Bir iç açısı e, kaç tane açımız var zaten? N tane açımız var. O zaman neye böleceğiz? N'e bölerek bulacağız formülümüz. Dış açılar toplamı kaç derecedir? Çokgenlerin dış açılar toplamı her zaman nedir? üç yüz altmış derecedir. Arkadaşlar bunu da özellikle söyleyelim. Her zaman üç yüz altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Bir dış açısı kaç derecedir? Dış açısını bulmanın iki yolu vardır. Birinci yolu üç yüz altmışı neye bölmemiz lazım? N'e bölmemiz lazım. İkinci yolu da iç açıyla dış açının toplamı iç artı dış nedir? üç yüz altmıştır. Şey üç yüz altmış değil, iç ile dış toplamı yüz seksendir. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Ee, bunu neden yazdık? Şimdi biz bazen iç açısını buluyoruz. İç açısını bulduğumuz zaman yüz seksenden çıkarırsak dış açıyı direkt bulabiliriz. Yani ekstra bu formülü kullanmamıza gerek yok. Veya dış açısını e, buradan bulduk. Dış açısını bulduktan sonra iç açısını bu formülü kullanarak bulmamıza gerek yok. Direkt ne yapabiliyoruz? Buradan iç ile dışın toplamının yüz seksen olduğunu kullanarak da söyleyebiliyoruz. Bir köşeden kaç tane köşegen çizilebilir? N eksi üç. E bir köşeden n eksi üç tane çiziliyorsa kaç tane köşe var? N tane var. Ancak ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz? Karşılıklı olarak saymadığımız için, yani karşılıklı noktaları, köşeleri bir kere saymamız için ikiye bölüyoruz. N eksi iki yani altı eksi iki çarpı yüz seksen. Ne gelecek buradan? dört çarpı yüz seksen eşittir yedi yüz yirmi. E, yedi yüz yirmiyi neye böleceğiz? N'ye, yani altıya böleceğiz. Buradan da ne gelir? yüz yirmi derece gelir bir iç açısı. üç yüz altmış zaten sabitti. E dış açısı bir tanesini nereden buluyorduk? yüz seksenden çıkartarak da buluyorduk. Veya üç yüz altmışı altıya bölerek de altmış cevabını bulabiliyoruz. İkinci yolumuzda ne? yüz seksenden altmış çıkar. Şey yüz yirmi çıkar. Ne kalır? Yine altmış kalır. Veya burada da bakın yine aynı mantıkla yüz seksenden altmışı çıkarıyoruz. Buradan altmışı çıkarırsak da yüz yirmi cevabını yine bulabiliyoruz. İki tane alternatif de anlatmış olalım. altıdan üç çıkartıyorum. Ne kalır? üç kalır. altıdan üçü çıkarmıştım zaten. üç çarpı altı bölü iki yapar o da. Ne yapar bu da? altıyı ikiye bölersek üç, üç kere üç, dokuz. Burada bunları bakın formülden n yerine yazarak söylüyoruz. Biz burada n'yi de bahsetmeyi unuttuk. N'den de bahsedelim. N'miz kenar sayısı. Kenar sayısı. Kenar yerine köşede düşünebilirsiniz. Zaten çokgenlerin isimden geldiğini söylüyoruz. Ee, bu da kenar sayısından geliyor. Ee, Farklı varyasyonlarını da kullanabilirsiniz. on eksi iki çarpı yüz seksen, sekiz çarpı yüz seksen. Buradan da bin dört yüz kırk gelecektir. Çarptığımız zaman sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz elde var. altı, on dört yapar o da. bin dört yüz kırk yapacaktır. Bakın mesela bin dört yüz kırkı neye böleceğiz? ona böleceğiz. ona böldüğümüz zaman yüz kırk dört cevabını kolaylıkla bulabiliyoruz. Yani burada ikinci yolu, yani yüz seksenden dış açıyı bulup dış açıyı çıkarmamız mantıklı mı? Bakalım yine aynı kolaylıkta oluyor mu? üç yüz altmış. E, yüz, şey, üç yüz altmışı neye böleceğiz? ona böleceğiz. Buradan da ne gelecek? otuz altı. otuz altı, yüz seksenden otuz altıyı çıkarmış olsaydık ne gelecekti? yüz kırk dört gelecekti. Yine aynı mantığı kullandığımız zaman yüz seksenden yüz kırk dördü çıkardığımız zaman da dış açıyı da bulabiliyoruz. Yani bunu bulup veya çaprazlama yaptığınız zaman daha kolay bir sonuca ulaşmış olursunuz. on eksi üç ne gelir buradan? yedi gelir. E, burada da yedi çarpı on bölü ikiden otuz beş cevabını kolaylıkla buluyoruz. onu ikiye böl. beş, yedi kere beş, otuz beş cevabını bulmuş oluruz. Yamuk, yamuk alan formülümüz var. Yamuk alan formülü alan dediği için direkt onu kullanıyoruz. Tabanların toplamı bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz budur. H olarak genelde yüksekliğe e, değişken isim verilir. Ne yaptım? Tabanların e, ortalamasını aldım ve yükseklikle çarptım. Ne eşitmiş bu? yetmiş ikiye eşitmiş. on altı ile sekizi toplarsak yirmi dört, yirmi dördü ikiye bölersek e, ne gelir? on iki gelir. on iki ile neyi çarparsak yetmiş iki olur veya yetmiş ikiyi on ikiye böldüğünüzde e, ne cevabını bulacağız? on bir cevabını mı bulacağız? Hayır, on bir değil. altı. altı kere iki on iki, elde var bir, altı bir daha yedi. Yani yüksekliğimizi ne bulmuş olduk burada? altı bulmuş olduk. A B'nin alanı yirmi dörtmüş. Yani burada eşkenar dörtgen özelliklerini bilmeniz lazım aslında. Eşkenar dörtgen özelliklerini bilmeniz lazım. Buradan böyle yükseklik çizdiğimizde, yüksekliğimizi çizdiğimizde buranın iki eşit parçaya bölündüğünü bilmeniz lazım. Yani burada yükseklik iki eşit parçaya bölünür arkadaşlar. E bize buranın alanı on iki vermiş. E, alanı yirmi dört vermiş. H'ımızı on iki vermiş. O zaman H'ımız ne olur? altı altı olarak gelir. E, burası altı ise yirmi dört olabilmesi için buradaki üçgenin buranın tabanını bulmamız lazım. O da nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki formülünden yirmi dört olacak. altıyı ikiye bölersek ne gelir? üç gelir. üç ile neyi çarparsak yirmi dört olur? sekiz olur. Yani A B'mizin uzunluğu nedir? sekizdir. Burada eşkenar dörtgenin özelliklerine hakim olmak lazım. Başka alanla alakalı daha güzel özelliklerimiz de var.
Eşkenar dörtgenin çevresinin formülü de hepsi birbirine eşit olduğu için sekiz ile dördü çarparsak otuz iki cevabını bulmuş oluruz. Yine eşkenar dörtgen alan formülü. Alan formülümüz kırk. Bize E G'yi vermiş. E G. Burada arkadaşlar birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bize E G yeterli olur. Bizim e, formülümüz ne? Köşegenlerin çarpımı bölü ikidir. Alan formülü. Tamam mı? Neymiş? Köşegenlerin, köşegenlerin çarpımı bölü iki. Bizim formülümüz budur. Ee, burada ama ekstra bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Normalde burası komple E G'yi sekiz demiş. Buralar eşittir arkadaşlar. Bunu özellikle vurgu yapmak istiyorum. Eşit dört. Aynı zamanda buralar da birbirine eşittir. Ne yapar? Birbirini ortalar. Hatta eşkenar e, dörtgende köşegenler birbirini dik keser. Bunları da hatırlatmak isterim. Şimdi köşegenlerin çarpımı bir tanesini biliyoruz ama D F'yi bilmiyoruz. Bize soruyor. D F'ye x dedim. ikiye böldüm. Neymiş? kırkmış. Alanı bize vermiş. E sekizi ikiye sadeleşirsem dört gelir. dört ile neyi çarparsanız kırktır. onu çarparsanız kırktır. Bize bazen soruda bunun bir parçasını sorabilir. O tür durumlarda da buralara ne yaparız? beş beş şeklinde yerleştiririz. Yine eşkenar dörtgen demiş. Şimdi bazılarımız bazen şekle baktığımız zaman yorumlama yapabiliyor. Bunu bu, buraya koymamın sebebi as-, aslında bu. Şekiller arkadaşlar aldatıcı olabilir. Bize verilen bilgiye göre hareket etmeniz lazım. Bilgiyi dikkate almanız gerekiyor. Eşkenar dörtgense yirmi dört ise yirmi dört, yirmi dört olur. Bize D E'yi yani yüksekliğimizi de ne olarak vermiş? on sekiz. Eşkenar dörtgenin diğer alan formülü, paralel kenardan gelen alan formülü nedir? E, taban çarpı yüksekliktir. E, buradan da rahatlıkla yirmi dört ile on sekizi çarpıp sonuca ulaşabiliriz. sekiz ile yirmi dördü çarpalım önce. Ne olur? sekiz kere dört, otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere iki on altı, on dokuz yapar yüz doksan iki. on ile çarparsak da iki yüz kırk. Toplarsak da ne gelecek buradan? Ee, dört yüz otuz iki gelecek. Yukarıdaki verilen O merkezli çemberde A B çaptır. A O C kırk iki derece olduğuna göre C D B yayının ölçüsü kaç derecedir? Yani bize burayı soruyor aslında. Çünkü bu yay uzunluğuyla buradaki açı neydi? Birbirine eşitti. E, yüz seksenden çıkartırsak kırk ikiyi ne cevabını bulacağız? yüz otuz sekiz bulacağız. E, yüz otuz sekiz bizim neremize eşit? Zaten C B yayı. Burada dikkat etmenizi istediğim şey ölçü. Ölçü dediği zaman derecedir. Derece. Eğer uzunluk derse o zaman uzunluk ölçü birimlerini kullanırız. O yüzden burası önemlidir. Burası ne oldu? yüz otuz sekiz cevabını bulduk. A B altı santim olan kırmızı ile gösterilen yayın uzunluğu. Kırmızı arkadaşlar şurası kırmızı ile gösterilen yer. Bize tam olarak burayı soruyor.
E, burayı bulabilmek için öncelikle üç yüz altmıştan altmış çıkarmamız lazım. üç yüz altmıştan altmış çıkartırsak ne olur? üç yüz olur. Buraya üç yüz cevabını verdik. O zaman ne yapıyoruz? E, formülümüz ne? iki çarpı pi'miz üç çarpı r'miz altı çarpı daire dilim formülünde açıyı işin içine katıyoruz. üç yüz bölü üç yüz altmış. Sıfırlar gitti. üç kere iki altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı olduğu için direkt götürdüm otuz altıları. Burada bir kaldı. Burası da bir oldu. E, burada sadece otuz kaldı. Yani buranın uzunluğu nedir? Yayın uzunluğu otuzdur. Ancak burada bazen sorularda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey var. Uzunluk yayın uzunluğu değil, çevre uzunluğunu sorabilir. Şeklin çevresini sorabilir. Çevre uzunluğunu sorduğu zaman otuz yazıp bırakmıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey nedir? İki tane yarı çapımız da bizim çevreye dahildir. Bunları unutmuyoruz. O zaman otuza ne eklememiz gerekir? on iki ekleyip kırk iki bulmamız gerekir eğer çevre sorarsa. Ama yay uzunluğu derse sadece yayın uzunluğunu bularak olayı bitiriyoruz. Karesel bölgede A merkezli çeyrek daire dilimi verilmiştir. A D dörtmüş. Kare dediği için her yerimiz nedir? dörttür. Bize neyi soruyor? Mavi bölgenin çevresini soruyor. Yani bakın çevre. Çevre. O zaman ne yapıyoruz? Bu yayın da uzunluğunu buluyoruz çevrede. O zaman dört artı dört bir kere neyimiz var? sekiz. sekiz ekleyeceğiz. Ve buradaki yayın uzunluğunu ekleyeceğiz. Yayda nedir? iki çarpı pi, pi'miz üç çarpı r, r'miz dört çarpı çeyrek çember dediği için direkt bölü dört yapıyorum. Ee, yoksa doksan bölü üç yüz altmış yapmamız lazım. doksan bölü üç yüz altmış da nedir? bir bölü dörttür. Yani bölü dört buradan geliyor arkadaşlar. E, dörtler gitti. Hepsini ne yapacağız? Buraya ekleyeceğiz bu arada. üç kere iki altı, sekiz artı altıdan ne gelir cevabımız? on dört gelir. Yani buranın çevresi neymiş? on dörtmüş. Geldik önemli bir konu. Çünkü bu sekizinci sınıfta da L G S'de de çok üzerinde durduğumuz bir grafik arkadaşlar. E, muhakkak e, sınavlarda bunlardan karşınıza çıkacaktır. Onu da şimdiden söyleyelim. Burası doksan ise burası da doksandır. E, tamamını topladığımız zaman yüz yirmi artı doksan artı altmış ne yapar? yüz elli, iki yüz elli, iki yüz yetmiş yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz yetmişi çıkardığımız zaman ne kalır bize? doksan kalır. Yani burası kaç dereceymiş matematik? doksan. Sınava giren toplam yüz seksen öğrenci vardır. Yani üç yüz altmış dereceye karşılık kaç öğrenci gelecek? yüz seksen öğrenci gelecek. E bize neyi soruyor? Matematik soruları. E matematik soruları da doksan derece değil mi? E doksana x'tir. Burada ne yaparız? Doğru orantı yaparız. E üç yüz altmış ile x'i çarpıyoruz. yüz seksen ile de doksanı çarpıyoruz. Ve üç yüz altmışa bölüyorum her ikisini.
Her ikisini üç yüz altmışa böldüm. üç yüz altmışlar gitti mi? Gitti. yüz seksen ile üç yüz altmışı sadeleştirdiğim zaman iki kaldı. Buradan da x'imiz ne geldi? doksan ikiye bölünce kırk beş geldi. Yani matematik soruları tamamı doğru yapan kaç öğrenci varmış? kırk beş öğrenci varmış. Yukarıdaki dairesel grafik e, Oya Oya'nın bir gün boyunca çözdüğü soru dağılımı gösterilmekteymiş. O zaman hemen topluyoruz. yüz on, otuz ve doksan topladım. on üç, iki yüz otuz. üç yüz altmıştan çıkardım iki yüz otuzu. Ne kaldı? yüz otuz kaldı buraya. Oya yüz, beş yüz yirmi matematik sorusu çözdüğüne göre. O zaman arkadaşlar bu sefer parçadan parçaya gideceğiz. Çünkü Türkçe sorusunu soruyor. Matematiği vermiş. beş yüz yirmi tane kaç derece eşit? Ee, matematik sorusu yüz otuz. yüz otuz dereceye eşit. Bize nereyi soruyor? Türkçeyi soruyor. Türkçe'de yüz onmuş. yüz on kaç kişidir? Derece yüz on derece. Ee, kaç tane soru olduğunu bulmuş oluruz. Burada yine içler dışlar çarpımı yapacağım. Ee, yüz otuz çarpı x eşittir beş yüz yirmi çarpı yüz on. Her iki tarafı yüz otuza bölüyoruz. yüz otuzlar gider. Ee, burada da beş yüz yirmiyi yüz otuza bölersek veya elli iki on üçe bölersek dört buluruz. dört ile de yüz onu çarparsak x'imiz ne gelir buradan? dört yüz kırk gelir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada şunu eklemek istiyorum. Bu konuları çalışan herkes ve şu videoyu anlayarak dinleyen, kendileri çözerek dinleyen herkes sınavdan yüksek not alacağını umuyorum. Ancak buraya çalışmak yeterli mi diye sorarsanız yeterli değil tabii ki. Daha fazla soru var çünkü matematikte çok fazla soru var. Ben içerisinden seçmece birkaç tane soru tarzı seçerek bir özet anlatım yapmak istedim. İnşallah faydalı olur. Sınavdan yüksek alırsanız da yorumları beklerim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.